Özdilek, sımsıcak bir gelenek. Özdilek'in katkılarıyla Bir Yanımız başlıyor.
Özdilek'in katkılarıyla yine karşınızdayız. Sımsıcak bir gelenek. Özdilek'in sunduğu Bir Yanımız başlıyor. Sımsıcak bir program olmasını diliyorum bugün ve herkes için çok keyifli bir gün olmasını diliyorum yine her zaman olduğu gibi. Bugün sımsıcak bir program olacağına da inanıyorum. Çünkü ortada çok güzel kilometreleri aşan, binlerce kilometreyi aşan ama aynı zamanda da birdenbire bir yakınlık kurduran bir dostluk var. Bir dostluk söz konusu. Türkiye'de 1992 yılından beri faaliyet gösteren bir dernek var. Şimdi hepimizin küçük dünyaları var ve o küçük dünyalar çerçevesinde yaşıyoruz ama bazen bizim dışımızda çok güzel şeyler gelişiyor. Çok güzel bir takım dostluklar ve de ilişkiler kuruluyor. Bunları da zaman zaman işte bir takım faaliyetler sonucunda belki yakın çevremizden duyarak, bazen de basın yoluyla duyabiliyoruz, haberdar olabiliyoruz. Uluyama Derneği'nin de, Uluyama Türk Japon Kültür Derneği'nin de muhteşem faaliyetleri var. Dediğim gibi 92 yılından beri, uzun yıllardan beri faaliyette dernek. Çok güzel faaliyetler gösteriyor, faaliyetlerde bulunuyor ama bu faaliyetlerin de sonucunu, meyvesini, belki de bir ödülünü, takdirini kazandı bu sene. Japonya Dışişleri Bakanlığı Özel Kültür Ödülü bu yıl Bursa'ya Uluyama Derneği'ne geldi. Bu sebeple de derneğimizin başkanını Hakan Kaplan'ı ağırlıyoruz ve Yamada-san'ı ağırlıyoruz, değil mi? Eiji Yamada, ama ben sordum, dedim ki nasıl hitap etmemi istersiniz size? Yamada-san uygundur <laughs> dediler kendileri. Çok iyi değil ama güzel Türkçe konuşuyor. Güzel diyebilirim. Kendinize haksızlık etmemenizi isteyeceğim. Hoş geldiniz Yamada-san.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hakan Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz hemen bu şeyden biraz bahsedelim istiyorum. Ödülden bahsedelim istiyorum ama öncesinde ben kısaca bir girdim konuya. Uluyama'dan aslında söz edelim. Uluyama'yı hani dedim ya, herkesin küçük dünyasında bir takım olaylar gelişiyor. Bazen dışımızda gelişenleri büyük bir olay olduğunda işte basın yoluyla veya işte yakın çevremiz dolayısıyla haber alabiliyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde yaşandı bu ödül olayı ve dolayısıyla basına da yansımaları oldu. Haberdar olduk. Daha da herkes <laughs> haberdar olsun diye de sizi konuk ettik. Uluyama Derneği'nin kuruluş hikayesiyle başlayalım isterseniz.
Şimdi Uluyama Türk Japon Kültür Derneği 1992 senesinde kuruluyor. Tabii kuruluşundan önce bir hikayesi var tabii. Bildiğiniz gibi o dönemlerde Shogun dizisi var.
Bolca Japon kültürü Türkiye'de tanıtılıyor. Bu vasıtayla bir grup insan bir araya gelerek Japonca öğrenmek istiyorlar. Ve derneğin kuruluş hikayesi böyle başlıyor 92 senesinde. Daha sonra tabii yaklaşık 19. yılını bu sene dolduruyor. Önümüzdeki sene de 20. yılımızı dolduracağız. Eğer siz kendinizi tanıtamıyorsanız birileri sizin yerinizi dolduruyor. Bu söylediğim söz bence çok önemli.
Yani başkaları tanıtıp sizin önünüze mi geçmiş oluyor?
Siz kendi kültürünüzü tanıtmalısınız. Yani bunu en çok 2001 senesinde Japonya Dışişleri Bakanlığı'nın bir daveti üzerine Japonya'ya gittiğimizde orada daha iyi anladık. Tabii daha beraberinde de o ülkeye defalarca gittiğimiz süre içerisinde gözlemlediğimiz nokta oydu. Yani kendi kültürümüzü tanıtmalıyız. Türkiye yeteri kadar tanınmıyor ve tanıtılmıyor. Bu anlamda Japonya'da böyle bir derneğin, Bursa'da böyle bir derneğin kurulmuş olması bizce çok çok önemli.
Hı hı. Aynı şekilde Japonya'da da Hokkaido Japon Türk Kültür Derneği var ve Yamada-san bu derneğin başkanı.
Evet.
Değil mi? Siz ne kadar zamandır Türkiye'desiniz? Ne kadar oldu geleli?
Ben 2001'de birden beri zaman zaman Türkiye'ye geldim.
Türkiye'ye geliyorsunuz. Şimdi ne kadar oldu Hakan Hoca?
Ve
Yamada-san ne zamandır burada? Bu ödül, evet ödül.
Yani en son geldiğim 12 gündür sanırım.
Hı hı.
evet,
Keyifli mi peki Türkiye'de olmak?
evet,
Yani onları konuşacağız, soracağım aslında ama şimdi bir iki gün içerisinde dönüş yapacaksınız zannediyorum. Mesela bu sizi üzüyor mu?
evet, evet, <laughs> çok üzülüyorum.
Buradan ayrılmak. <laughs> Peki Shogun dizisinden bahsetmişken hemen şöyle bir merak uyandı bende.
Evet.
Japonya'da Türk dizileri var mı televizyon kanallarında veya filmleri?
Bazen var ama az, yayın yok.
Bizimki gibi değil, o bizim çünkü değil mi bir ara fanatik bir biçimde Shogun dizisini
Evet,
Evet.
seyrediyorduk. Peki Japon Dışişleri'nin senede bir kere verdiği bir ödül söz konusu.
Evet. Evet.
Japonya Dışişleri Bakanlığı Özel Kültür Ödülü.
Ödülü.
Bu ödülden biraz söz edebilir miyiz? Yani bu ödülün kriterleri neler? Hani nelere göre veriliyor? Geçtiğimiz senelerde neler, kimlere verildi, nerelere verildi ve neden bu sene Uluyama aldı bu ödülü sizce?
Hı. Şimdi Japon Dışişleri Bakanlığı'nın kriterlerini tabii ki bilmiyorum. Yani ne şekilde neye mütakip verildi. Fakat 16 Eylül'de yapılan törende Japonya Başkonsolosu Bay Hayashi'nin söylemiş olduğu ifadelere göre tabii ki biz 92'den beri kurulmuş olan bir dernek ve Fahri olarak, gönüllü olarak hiçbir beklenti içerisine girmeksizin yaptığımız bu özverili faaliyetler sonucunda takdir edilmiş bir ödül bu.
Ödül.
Tabii sadece dernek faaliyetleri değil, aynı zamanda bizim çıkartmış olduğumuz Türkçe ve Japonca bir dergimiz var, Bushido dergisi. Buradan da bu derginin sahibi Hakan Tavşan'a da buradan teşekkür ediyorum. Bu konuda vermiş olduğu desteklerden dolayı. Dolayısıyla yapmış olduğumuz tabii ki Hokkaido Türk-Japon Dostluk Derneği ile olan diyaloglarımız, bunun yanında Nilüfer Belediyesi'nin Tokai ile kardeş şehir olması gibi vesileler, yani bunun gibi birçok faaliyetlerimiz var bizim dernek olarak. Sanırım bunlar göz önüne alınmış olabilir. Yani ama şunu burada belirtmem gerekiyor ki yani bu ödül şahsıma verilmiş olsa da bu bir ekip çalışması, bu bir takım çalışması. Bugüne kadar 92'den günümüze kadar birçok değerli şahsiyetin, değerli arkadaşların el birliğiyle bu ülkeye, bu vatana, bu toprağa aşık olan insanların bir araya gelmesidir diyoruz biz. Uluyama'nın sloganı budur. Hep beraber el birliğiyle bu bayrağı biz Japon insanlarına, Japon ülkesine tanıttık. Ve Dışişleri Bakanlığı da, Japon Dışişleri Bakanlığı da böyle bir takdirde bulunmuş. Ama bizim hiçbir şekilde böyle bir beklentimiz yoktu. Tamamen sürpriz oldu.
Hı hı.
Dünya genelinde verilen bir ödül bu. Bu sene Türkiye'de sadece bir kişiye verildi bu ödül. Geçmiş yıllarda kime verildiğini bilmiyorum. Bunu yani herhangi bir bilgim yok bu konuda.
Ne kadar zamandır verildiğiyle ilgili bir bilginiz var mı?
Hiçbir bilgim yok benim.
Hı.
Yani bu sürpriz oldu bizim için.
Evet.
Yani biz böyle bir ne zaman yorulsak ya tamam ya bizi anlayan insan <laughs> yok, yapıyoruz biz burada bir şeyler ama böyle Japon insanları, Japon kültüründe hep her seferinde böyle bir mahcup oluyoruz biz.
Bir motivasyon mu geliyor? Hı hı.
Yani hadi biraz daha, hadi biraz daha. Umarız ileride tabii daha güzel şeyler ben imza atacağımıza inanıyorum. Birazdan belki konu açılacaktır ama ben özellikle Bursa'nın hak ettiği yerde olduğuna inanmıyorum. Eski bir başkent olan Bursa'nın Japonya'da daha iyi tanıtılması, gelen Japon turistlerin Bursa'ya da gelmesinin sağlanması, Japon ekonomisinde binde 4 payı olan Türk ekonomisinin daha arttırılması için neler yapılabilir? Yani bunlar el birliğiyle yapılabilecek, bizler deneyimlerimizden, tecrübelerimizden yararlandırmak isteriz.
Hı hı. Siz de bildiğim kadarıyla Japonya'ya gidip geliyorsunuz değil mi Hakan Hoca?
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla aslında bu dostluğu hani bireysel olarak tabii ki kabul etmiyorum diyorsunuz ödülü ama bu dostluğu ilerletmek için, sürdürmek için hem Yamada-san'ın hem sizin yoğun katkılarınız olduğunu, yoğun çabalarınız olduğunu da söylemek gerekiyor. Peki,
Şöyle söylemek lazım. Yani şimdi bir orkestra olarak düşünün.
hı hı.
Sadece benim elimde bir tane şey var, değnek var, sopa var. Ama Piyanoyu çalan ya da kemanı çalan ya da davulu çalan eğer gerektiği gibi iyi çalamazsa sizin maalesef melodi ortaya koymanız mümkün değil. Bu birlikte ekip halinde çalışmanın ortaya koymuş olduğu bir ürün. Yani bunu tek başına Hakan aldı veya Hakan'a aittir demek haksızlık olur ki 92'ye kadar 19 senelik büyük bir süreç ve büyük bir emek var.
Evet.
Tamamen karşılıksız. En önemlisi de bu zaten.
Evet, zaten web sayfanızı incelediğimizde de çok güzel bir giriş yazınız var. Tavsiye ediyorum. Uluyama yazarsanız eğer arama motorunda Google'da mutlaka göreceksiniz, değil mi? Orada hani her türlü kişisel hırstan arınmış bir şekilde özveriyle yaptığınızı yazıyorsunuz. Bunu çalışan herkesin bu şekilde çalıştığını söylüyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi Japonya'daki peki sizin izlenimleriniz nelerdir? Yani Yamada sana şimdi soracağım. Biraz onun heyecanının geçmesini <laughs> bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Soracağım çok soru var elbette ki. Ama biraz heyecanı geçene kadar biz sizinle Japonya'yı konuşalım isterseniz. Yani Türkiye'nin Japonya'daki yeri nedir? Örneğin işte ekonomik payı nedir? Artırılabilir mi? Artırılabilirse nasıl bir yol izlenmesi gerekir? Siz oraya gittiğiniz zaman nasıl izlenimlerle dönüyorsunuz? Bugüne kadar neler gözlemlediniz?
Şimdi maalesef Türkiye'nin Japon ekonomisindeki yeri binde 4. Yani yerüstü yeraltı zenginlikleri çok olan bir ülke olarak maalesef biz oraya bir şey satamıyoruz. İhracatımız o konuda çok çok zayıf. İthalat tabii çokça. Japonya'dan çok fazla ithalat var.
Hı hı.
Tabii bunlar nasıl arttırılabilir, nasıl neler yapılabilir? Bu tabii ki bir uzmanlık alanı. Bu konuyla ilgili de 2011-2012 döneminde derneğin faaliyet programında yer alan Japon ekonomisinde Türkiye'nin payı nasıl arttırılabilir gibi bir sempozyum, bir seminer düzenleyeceğiz Japon konuklarımızla beraber. Bunun yanında turizm konusunda, yani Bursa aslında bir çekim alanı haline getirilebilir. Birazdan Yamada Sensei de bundan bahsedecektir muhtemelen. Onsen, yani Japonların tabiriyle onsen deniyor, hamam. Yani hamam kültürü Japonlar tarafından çok sevilen ve benimsenen bir kavram. Maalesef Türkiye'ye gelen Japon turistler önce İstanbul, Efes, oradan Kapadokya, bu üçgen içerisinde dönüp duruyor. Ve Bursa'ya
Onlara yapılan programlar mı öyle peki? Yani o Japonya'daki tanıtım durumundan mı kaynaklanıyor?
bir program, bir paket bu.
Evet.
Yani bu Japonya'da veya Türkiye'de bununla ilgili çalışmalar yapılabilir.
Hı hı.
Japonya'ya gittiğiniz zaman size 4 tane şehir tavsiye ediyorlar. Bunlardan birisi Kyoto. Neden Kyoto diye sorduğumuzda eski başkentimiz diyorlar.
Hı hı.
Şimdi Bursa eski bir başkent fakat gelen Japon turist yok. Baktığınızda her sene ortalama 15.000 Japon turist geliyor ve ciddi anlamda Para harcayan, iyi, kaliteli turist diyebileceğimiz bir portföye sahip. Geçen sene mesela Türk-Japon yılıydı. 150 bin turist geldi. Fakat bunun 1000 tanesi Bursa'ya gelmedi.
Hı hı.
Biz bunları biraz düşünmemiz gerekiyor. Yani biz Bursa'ya Japon turisti nasıl çekebiliriz? Hani marka kent Bursa güzel ama turist geliyor mu? Bunu bir sorgulamamız gerekiyor.
Evet. Peki Japon turist neden gelmiyor sorusunu biraz hani açıkladınız ama hani bizim bu anlamda veya Uluyama'nın önderliğinde yapabileceğimiz şeyler, hani siz eminim birçok şey yapıyorsunuz, birçok atılımda bulunuyorsunuz zaten ama hani sizce genel olarak başka hangi birimlerin, kurumların bir girişimde bulunması gerekiyor? Yani Bursa'da ne yapılabilir? Bursa tarafından ne yapılabilir sizce?
Yani İl Turizm Müdürlüğü bir kere Bursa'da bir şanstır. İl Turizm Müdürümüz Ahmet Gedik. Burada kendilerine selamlarımı iletiyorum. Büyük bir şanstır Ahmet Gedik gibi bir turizm müdürünün bu işin başında olması. Kendileri bugüne kadarki bir takım projeler tabii ki geliştirdik. Bir takım kafamızdan da geçen dillendirdiğimiz bir takım konular var ama bunları tabii ki henüz hayata geçirmiş değiliz. Yani Bursa'nın tanıtılması için Japonca bir DVD hazırlanabilir, kitap hazırlanabilir, dergi hazırlanabilir. Yani görsel ve diğer anlamda bir takım şeylerle kuvvetlenebilir Bursa. O anlamda Bursa'da böyle bir derneğin olması bir şanstır. Yani biz bu konuda payımıza düşen neyse yardımcı olmaya her zaman hazırız. Ama ki tabii ki konu uzmanlık alanı. Yani bu konuyla ilgili Japonya'dan konuşmacı veya konsolosun desteğiyle bir takım dostlar, arkadaşlar çağırabiliriz. Onların fikirlerini de alabiliriz.
Hı hı.
Bugün de zaten büyük bir şans Hokkaido Türk-Japon Dostluk Derneği Başkanı Bay Yamada'nın aramızda olması. Bir Japon'un penceresinden Türkiye ve Bursa nasıl gözüküyor?
Evet, onları dinleyeceğiz.
<laughs> Evet. O anlamda da o daha anlamlı olacak.
<laughs> Bir bakalım, biz bir tespit etmeye çalışalım değil mi? Biz bir irdeleyelim.
Evet, evet, evet.
Bir de şeyi söylemek istiyorum, ben izleyicilerimizle özellikle paylaşmak istiyorum. Uluyama'nın etkinliklerinden de bahsedeceğiz ilerleyen dakikalarda ama çok güzel etkinlikleriniz var. Sizin bir tanesi de mesela siz sık sık Japon turist demeyeyim de bu Hokkaido ile birlikte mi ağırlanıyor onlar? Japonya'dan gelen bir takım konuklarınız oluyor sizin zaman zaman. Hani böyle sushi'ler yapıyorsunuz, bir takım aktiviteler oluyor Uluyama'da dernekte. Onlar nasıl programlar?
Şimdi sushi ile ilgili olarak yapmış olduğumuz etkinliği Bursa'da yaşayan bir Japon bayan, Bayan Yasuko yaptı onu. Zaman zaman gene yapıyoruz. Orada Japon yemeklerinin tanıtılması amacıyla.
O tarz faaliyetlerimiz devam ediyor sushi ile ilgili olarak. Bunun haricinde gelen Japon konuklarımız oluyor tabii ki. Bunlar da bugüne kadar Tokai'den gelenler çokça oldu. Onlar en son işte 2 sene evvel geldiler. 20 kişilik bir grup. Onlara homestay yaptırdık. 2 gün, 2 gece burada kaldılar. Evlere dağıttık.
Hı hı. Ha, ben onu sormak istemiştim aslında, evet.
Türk gelenek göreneklerini tanımaları açısından isabetli oldu. Zaten evlere dağıttık.
Gezdirdiniz onları, değil mi? Hı hı.
Yani onlar burada bizim derneğimizin üyesi ya da dışarıdan biz evimizde Japonları barındırabiliriz, misafir edebiliriz tarzında talepte bulunan kişileri dağıttık ve gayet de güzel oldu, şirin oldu, şık oldu. Aynı konukseverliği oraya gittiğinizde görüyorsunuz ve gerçekten mahcup oluyorsunuz. Ben Japonya'ya ne zaman gitsem hep mahcup dönüyorum. Bazen eşim çok soruyor bana, yani niçin bu kadar Japonlar, niçin bu kadar Japonya dediğinizde ancak oraya gitmeniz gerekiyor ki o konukseverliği, o candanlığı, evet, onu gördüğünüzde daha fazla şeyler yapma hissiyatı sizde doğuyor.
Saygıyı ve sevgiyi. Hı hı. Hı hı. Aslında yani bu özel bir konu. Japonlarla Türklerin arasında özellikle geçmiş geleneklerimize baktığımız zaman çok örtüşük, çok benzer taraflar var. Yani Türk konukseverliği de aslına bakarsanız konuşulan, değil mi? Yani sayılan, özellikle belli bir yere konumlandırılan bir konukseverliktir. Yani işte İngiliz konukseverliği diye bir şey duymuşluğumuz yoktur belki ama hani Türk konukseverliği ve Japon konukseverliği, misafirin hani baş tacı edilmesi gibi bir durum iki kültürde de söz konusudur. Belki şöyle bir şey var yalnız, ben şöyle bir şey tahmin ediyorum. Japonya'da galiba o geleneklere bağlılık şimdiki nesillerde de, yani yeni yetişen nesillerinde de sıkı sıkıya devam ediyor. Belki bizde bazı şeylerde, jenerasyonlarda bu kaybediliyor olabilir. Siz ne dersiniz bununla ilgili? Hakan Hoca'ya mı sorayım, Yamada sana mı <laughs> sorayım?
Evet.
Hakan Hoca size sorayım. Evet, yani siz ne gözlemlediniz? Mesela hani Japonya'ya gittiğiniz zaman onların tüm jenerasyonlarında aynı sıkı sıkıya bağlılık devam ediyor gibi bir gözleminiz oldu mu? Bu eski geleneklere, göreneklere.
Tabii modernleşen dünya karşısında bir takım gelenek göreneklerin korunması hiçbir toplumda mümkün olmuyor tabii ki. Tabii ki geleneklerini sevenler de olduğu gibi gelenekleri bırakıp biraz daha modern dünyaya entegre olan Japon gençlerini de görmek mümkün oluyor tabii ki.
Hı hı.
Ama standart bir Japon geleneği dediğimiz zaman benim en çok etkilendiğim tarafları anlatayım isterseniz.
Hı hı.
Yani dürüst olmaları, bu çok önemli. Bizim Bankaya gittiğinizde bankada mesela bir kefil kavramı yok. Sizin vermiş olduğunuz sözlü beyan kesinlikle geçerli sayılıyor ve her şey o söylemiş olduğunuz sözlü şeylere güven üzerine kurulu. Japon toplumunda en fazla beni etkileyen şeylerden bir tanesi bu. Tabii ki Japon toplumunu iyi tanımak istiyorsak biraz geleneklerini de bilmek gerekiyor. Buna Bushido deniyor aslında Japon geleneklerinde. Yedi erdem, yedi ışık anlamı taşıyan kavramlar. Bunlar tabii biraz felsefik. Yani şimdi konuya girersek uzayacaktır.
Olsun, belki o konuya da gireriz ilerleyen dakikalarda.
Peki, peki.
Peki Yamada-san, şimdi biz sizin sushi'nizi yapıyoruz ve Bursa'da <laughs> özellikle tanıtmaya çalışıyoruz. Aslına bakarsanız sushi Türkiye'de sevilen yemekler arasına girmiş durumda özellikle son yıllarda. Siz Hokkaido Japon Türk Kültür Derneği'nde nasıl faaliyetlerde bulunuyorsunuz? Sizin yaptığınız Türk yemekleri var mı?
<laughs> Türk yemekler biz yapmıyoruz.
Hı hı.
Sushi de ben <laughs> yapmıyorum. Çok zor olduğu için.
Türk yemekleri de yapmıyorsunuz, sushi de yapmıyorsunuz. Peki Hokkaido Japonya'nın neresinde yer alıyor ve Japonya'da kaç üyeniz var derneğinizin?
Evet. Hokkaido, Japon kuzeyinde bir ada var.
Hı hı.
Ve bir il. Ve şimdi üyemiz 80 civarında üyemiz var.
Evet. Peki kuruluşunuzun, sizin kuruluş amacınız neydi? Yani kuruluş aşamanızdan ve nasıl kurulduğundan biraz bahsedebilir miyiz? Neden Türk-Japon Kültür Derneği olarak kurulma amacı güttünüz?
Amacımız sadece Türk-Japon arasındaki dostluklar ileriye sürmek için ve Türk kültürü tanıtmak için. Sadece böyle.
Evet, Türk kültürüne kim yakınlık duyuyordu peki? Çıkış noktasında kim var acaba? Siz kendiniz mi varsınız? Yani kuruluş aşamasında siz var mıydınız? Sizin önderliğinizde mi kuruldu?
Evet, biz 2007 senesinde kurduk.
Aa, siz daha yeni bir derneksiniz.
Evet, biraz eskiden değil, yeni.
Peki kuruluş öncesinde Uluyama ile ilişkileriniz devam ediyor muydu?
Daha önce Uluyama Derneği bir ilişki yok.
Hı hı.
Ondan sonra 2000 9'da ilk Hakan Bey tanıştım.
Hı hı.
Ondan sonra
Yani 2007'de kuruldunuz, 2009'da Uluyama ile iletişime geçtiniz ve sonra ilişkileriniz sürmeye başladı.
evet, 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 evet. Çok iyi ilişki sürüyordu.
Evet. Peki memnun musunuz Türkiye'ye gelip gidiyor olmaktan?
Tabii, tabii.
Siz Türkiye'de neler gözlemliyorsunuz?
Ben 2001'de birden beri zaman zaman Türkiye'ye geliyorum. 10 sene geçti. De çok iyi tanıdıklar var.
Hı hı. Arkadaşlarınız, dostlarınız var.
Evet, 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 evet. Şimdi <laughs> çok iyi ilişkiler vardı.
İlişkileriniz var. Peki dernek olarak siz bugüne kadar neler yaptınız? Türk-Japon Kültür Derneği olarak, Japon Türk Kültür Derneği olarak.
Hı hı.
Bu ters <laughs> bir durum var şimdi.
Bugünün şöyle
Uluyama Türk Japon değil mi? Evet, Hokkaido Japon Türk.
Evet, Hokkaido Japon Türk Dostluk Derneği olarak biz her sene grubumuz olarak Türkiye'ye tur yapıyoruz. Bu kez de 4 defa. Evet,
Türkiye'ye geldiniz. Bu grup derken 80 kişilik üyeden mi bahsediyoruz?
hayır, hayır, hayır. 10 kişi falan.
Hı hı.
De gelecek sene devam edeceğiz.
Evet. Türkçeyi nasıl, özür dilerim, buyurun.
Ve ayda bir defa toplantı yapıyoruz. O zaman Türk hakkında tartışma yapıyoruz.
Hı hı.
Ve temel Türkçe seminer yapıyoruz.
Hı hı.
Ve bazen Türk tarihler ve kültür hakkında araştırma yapıyoruz.
Evet, Türkçeyi nasıl öğrendiğinizi soracağım. Kaç yıldır Türkçe konuştuğunuzu soracağım. Şimdi değil ama kısa bir ara vereceğiz.
Ben hı?
Çok özür diliyorum sizden. Aranın ardından Özdilek'in katkılarıyla bir yanımız devam ediyor olacak.
Evet.
Özdilek, sımsıcak bir gelenek. Özdilek'in katkılarıyla hazırlanan Bir Yanımız devam edecek.